Ya öncelikle hani şunu söylemek gerekiyor. Bu meseleye ilişkin silahların yakılması ve ayrıca işte dağların bir şekilde boşaltılması örgütün bu konuda ne kadar samimi ve ciddi bir şekilde yaklaştığını gösteriyor. Yani uzlaşı olacaksa, barış olacaksa her iki tarafın da samimi, iyi niyet göstergesini bir şekilde adımlarıyla, pratikleriyle göstermesi gerekiyor. Yani bugün PKK silahları yaktı. Bu zeminin barış ve müzakere zemininde çözülmesine ilişkin iyi niyetini beyan etti. Bu süreçte biraz daha devletin ve hükümetin bu adımlara ilişkin samimi, ciddi bir şekilde karşılık vermesi gerekiyor. Yani toplumsal barış bu zeminde ancak gelişebilir. En temelde de bunun hukuki ve anayasal çerçevede toplumsal uzlaşı temelinde bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Yani olumlu bir gelişme olarak görüyoruz ve bu konuda da devletin samimi bir şekilde adım atmasını bekliyoruz. Yani en temelde bugün hani Kürt halkı yıllardır mücadele ediyor ve vatandaşlık, en temelde vatandaşlık tanımının demokratikleştirilmesi gerekiyor. Etnik referanslara dayalı ya da etnik referanslardan arındırılarak daha böyle kapsayıcı bir vatandaşlık tanımının olması gerekiyor. Aynı zamanda Kürtlerin en temel haklarından olan dil ve kültürel haklarının tanınması gerekiyor. Bunun için kurumsal düzeyde, anayasal düzeyde pratik adımların atılması gerekiyor ve Kürtler yıllardır verdiği bu mücadele sonucunda yani en temelde bu hakların olması gerekiyor. Aynı zamanda yani son 10 yıllık süreçte biz hani şunu da gördük. Yani bugün işte Kürtlerin iradesine, Kürtlerin milletvekillerine bir şekilde siyasi darbe gerçekleştirildi. Bunu kayyum aracılığıyla yaptı. İşte ne bileyim milletvekilleri ya da genel başkanlar bir şekilde cezaevi süreçleri yaşatılarak bu süreci bastırmaya çalıştılar. Yani bu gibi meselelere ilişkin tamamen demokratik bir zeminde barışın gerçekten toplumsal bir uzlaşı temelinde olması gerekiyor ama şöyle bir şey de var, yani durum da var. Bu konuda gerçekten yani devletin samimi bir şekilde yaklaşması gerekiyor. Kürtlerin buna inanması gerekiyor. Yani kültürel hakları, dilsel hakları, bu gibi meselelere ilişkin tüm haklar için şeydir, bir güven duyması gerekiyor ve bu güven adımları da bir şekilde anayasal bir zeminde olması gerekiyor. Yani şunu da eklemek gerekiyor bence.
Ya bugün işte Kürdistan coğrafyasında 90'lı yıllarda boşaltılan köyler, yakılan köyler bir şekilde doğanın tahribine de yol açmıştır. Biz burada sadece yani insanın şeyini düşünmememiz gerekiyor. Yani kurdun, kuşun ve suyun da şeyi olması gerekiyor. Yani barışı olması gerekiyor. Bugün işte boşaltılan dağlarda eğer biz oraya sermaye güçlerini ikame ettireceksek burada bir paradoks da var demektir. Yani sen yine orayı insansızlaştıracaksın, yine oranın doğasını, kültürünü, tarihini, havzasını yok etmeye ilişkin girişimlerde bulunacaksın. Biz açıkçası bunu da şey yapmıyoruz, bunu da kabul etmiyoruz ve en temelde toplumsal uzlaşı doğayla da olması gerekiyor, insanla da olması gerekiyor ve bir bütünen bunu destekleyebilecek, bunun zeminini oluşturabilecek kurumsal yapıların, hakikat mekanizmalarının, sivil yapıların bir şekilde bu sürecin önünü açabilecek durumları şey yapmamız gerekiyor, hayata geçirmemiz gerekiyor. Kürtlerin en temelde en büyük taleplerinden bir tanesi siyasi tutsakların şey olması gerekiyor. Çünkü düşünce özgürlüğünden kaynaklı bugün yıllarca cezaevinde yatan insanlar var. Yani bunu en temelde görmek gerekiyor ve düşüncelerinden kaynaklı tamamen böyle Kürtlerin dilsel, kültürel, sanatsal yani bir bütünen hakkını savunan veya buna ilişkin demokratik taleplerde bulunan tüm siyasi tutsakların serbest bırakılması gerekiyor. Onların bu sürece dahil olması gerekiyor. Aynı zamanda eğer gerçekten bir barış ortamı olacaksa bugün hani diyoruz dağları boşaltalım. Yani şimdi bunun için de bir entegrasyon sürecinin de olması gerekiyor. Yani gelip işte artık yıllardır mesela biz görüyoruz şunu. Yani bu halkın evlatları bir şekilde yani şeye katıldı. Ondan kaynaklı da bunun olması gerekiyor.